Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün farklı bir yerdeyiz. Salondayız çünkü güneş bu tarafa vuruyor ve benim odam çok karanlık kaldı. Bu videoyu daha demin bir kere daha çektim. Sonra videoyu izledim ve dedim ki imkansız, <laughs> çok kötü, ışık çok kötü. O yüzden tekrar çekiyorum şu an salonda güzel ışıkla. Bugünkü videoda en azından bir süre boyunca satın almak istemediğim makyaj malzemelerinden bahsedeceğim. Yani spesifik makyaj malzemesi değil de kategori kategori gideceğiz. Eğer yabancı YouTuber'ları izliyorsanız No Buy denilen bir video yapıyorlar. Türkçe'de karşılığı satın alma yok. <laughs> O yüzden satın almak yok. Bu kategoride sayacağım ürünleri şimdi size. Çünkü bu aralar biraz makyaj malzemesi almaya açığım ama bahsedeceğim kategorilerde daha fazla almaya gerçekten gerek yok. Sebepleriyle hepsini söyleyeceğim. Dilerseniz başlayalım. İlk kategorimiz fondöten. Açıkçası bu deli olduğum bir kategori değil. Yani şöyle her gördüğüm fondöteni almak istemiyorum. O kadar çekildiğim bir şey değil. Ama hani yine de arada hani bir iki tane tabii ki de denemek istiyorum. Ve şu an 3 tane fondötenim var. İkisi daha eski, bir tanesi daha yeni sadece. Ve elimdekileri önce bitirmek istiyorum çünkü bozulmalarını istemiyorum. O yüzden dedim ki en azından 3 ay boyunca almayayım yeni yıla kadar. O süre içinde de hani elimdeki fondötenleri kullanırım. Belki bir tanesini bitirebilirim falan. O yüzden ilk kategorimiz fondöten. Bu kategori <laughs> beni kalbimden vurdu gerçekten ama gerekli bir kategori. Pudra allık. Bütün allıklar demiyorum çünkü kremlerde durumun o kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Ve şöyle bir detay vermek istiyorum ki Ekim ayında Amerika'ya gideceğim ve Charlotte Tilbury'nin şu allığı var ya, çok popüler olan Pinkgasm'dı galiba. Belki denerim diye düşünüyorum. Belki alırım, almaya da bilirim. Tam karar vermedim, düşünüyorum. O an kalbim bana ne söylerse <laughs> onu yapacağım. Al derse alacağım, alma derse almayacağım. Onun dışında da krem allığım 4 tane falan var ve hani pudra allığım çok çok daha fazla var ve pudra allıklar krem allıklara göre bitmesi çok daha zor. O yüzden pudra konusunda kendime bir çizgi çekmeye karar verdim. Dedim ki pudra allık biraz almayacağım. Hatta bu gerçi 2024'e kadar uzatılması <laughs> gereken bir kategori. Bence 3 ay yeterli değil diye düşünüyorum. Krem allık da çok almamaya çalışacağım. Ama alırsam da okey. Şimdiki kategorimiz eyeliner. Eyeliner derken her türlü eyeliner'dan bahsediyorum. Jel, suyla aktive olan, kalem, likit falan filan, daha 100 tane daha çeşidi vardır eminim. Kaç tane eyeliner'ım vardı hatırlamıyorum. Makyaj envanterimde bahsetmiştim. Galiba 33 ya da 32 gibi bir rakamdı ve hani aklınıza gelebilecek her renk eyelinerım var. Asla almama gerek yok. Özellikle allık kadar çekildiğim kategori değil ama yine de yeni renkli bir eyeliner görünce, çünkü renkli eyelinerları çok kullanmasam da almayı çok seviyorum. Yine de aldığım bir kategori ve ya dediğim gibi elimde bir sürü renk var, çeşit çeşit ve önce biraz kendi eyelinerlarımı kullanmalıyım. O yüzden bir sürü eyeliner almak yok. Amerika'ya gidince de almayacağım. <laughs> Çünkü 30 küsur eyeliner yeter de artar. Evet, far. Far almayacağım. Ne tekli far, ne far paleti. Çünkü bugün her zaman olmayan bir şey yaptım ve far kullandım. Her zaman yaptığım bir şey değil. Her zaman zaten makyaj yapmıyorum. Her makyaj yaptığımda da far kullanmıyorum. Yeterince far paletim var. Ya da farlarım, tekli farlarım her neyse. Ama yeterince kullanmıyorum. Bilmiyorum, bir süre boyunca bence bu da 2024'e kadar hatta uzatılması gereken bir kategori diye düşünüyorum. Bir süre boyunca gerçekten kendi farlarımı kullanmak istiyorum ve hani aktif olarak da kullanmak istiyorum. Mesela bugün far sürmeyecektim. Dedim ki süreyim. O kadar var. Kullanayım dedim. Elimdekileri kullanmak istiyorum. Çünkü daha yeni gelince biraz onları sürüyorum ama sonra sürmeyi bırakıyorum. O yüzden yeterli diye düşündüm. Dediğim gibi Amerika'ya gidince eminim bir sürü far beni cezbedecek ve almak isteyeceğim. Ama alacak mıyım? Hayır. Almayacağım. Çünkü bu konuda iradeli olabileceğimi düşünüyorum. Ve farlarımı böyle bugünkü gibi hani değişik değişik kullanırsam da belki de aslında far alma isteğim bir tık daha sönecek. Elimdeki farların ne kadar güzel olduğunu fark ettiğimde diye düşünüyorum. Halsey'nin daha önce bahsetmiştim, About Face diye bir makyaj markası var. Ve orada eye paint'leri var. Buna ne kadar far dersiniz bilmiyorum. Böyle çünkü hani likit, hani tamam göz için ama ne bileyim allık olarak kullananlar da var ve onlardan almayı çok istiyorum. Alacak mıyım bilmiyorum. Belki bir iki renk alabilirim. Ama sırf istisnamı sırf bununla tutacağım. Bu video <laughs> bence Amerika'dan geldikten sonra çekilmesi gereken bir videoydu. Biraz çekme zamanlamam yanlış. Bu kategoride allık gibi beni kalbimden <laughs> canımı yakan bir kategori. Ama herhangi bir dudak ürünü. Yani dudak kalemi, ruj ve parlatıcı. Ama bu kategoriye Dudak yağlarını, lip oil'ları koymuyorum. Çünkü bilmiyorum yani ben onu makyaj ürününden çok daha cilt bakım ürünü gibi kafamda şey yapıyorum ve benim dudak yağım açıkçası yok. Yani dudak balmım var, dudak yağım yok. Bir tane vardı, kullandım. Bence parlatıcı ile pek aynı şey değil gibi ve hani dediğim gibi o departmandan hani kötü bir durumda olmadığım için, hatta hiç olmadığı için lip oil'ları bu kategorinin dışında tutuyorum. Ama kalem, ruj, parlatıcı bunları gerçekten almak yok. Yeni yıla kadar. Dudak kalemlerim çok yok ama dudak kalemi çok hani ne bileyim fazla fazla kullandığım bir şey değil. Ama ruj ve parlatıcım benim için çok fazla var. Almayı çok seviyorum, sürmeyi çok seviyorum ve hani sürekli de kullandığım bir şey. Mesela her makyaj yaptığımda far uygulamıyorum ama her makyaj yaptığımda kalem de uyguluyorum, ruj da uyguluyorum, parlatıcı da uyguluyorum. Bugün de zaten dudağımda 3 ürün de var. Ama gerçekten elimdekileri kullanmak istiyorum. Zaten Project Pan'imde de bir sürü dudak ürünü koydum ve hatta onlar bitince belki daha da fazla da koyarım diye düşünüyorum. Bu arada Project Pan'imi izliyorsanız biraz alakasız oluyor ama Project Pan'e bu sene yani normalde final yapıyorum ya ben Project Pan videolarıma. Bu yıl ikinci başladığım Project Pan'i şu an yaptığıma yeni başladım. Hani o yüzden yıl sonu final olsun mu yoksa yine de bitirmek istediğim ürünler deyip final yapmadan devam mı edeyim? Bu konuda bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ne diyordum? Yeterince dudak ürünüm var. Videoda da var. Biraz bitirmek istiyorum. Bir süre almamak istiyorum. Çünkü yeni bir dudak ürünü aldığımda hep yenisini kullanıyorum ve hani eskilerim orada çürüyor ve bunu istemiyorum. Son kategorimize geliyoruz. Sprey. Makyaj sabitleme spreyi olsun, daha böyle pudralı görünümü alacak, nemli tutacak bir sprey olsun. Sprey almak istemiyorum. Bu kategoride de açıkçası iyi olacağımı düşünüyorum. 3 tane spreyim var. Bir tane MAC Fix Plus'ım var. O cildi daha nemli göstermek için. Bir tane Madison Beer'ın Morphe ile olan bir koleksiyonundan böyle simli bir parlak bir spreyim var. Bir de Wet n Wild'ın makyaj sabitleme spreyi var. O yüzden aslında ihtiyacım olan her ihtiyaca yönelik spreyim var. Şeyi düşünmüştüm. Belki Amerika'ya gidince yine Charlotte Tilbury'nin bir makyaj sabitleme spreyi var ve gerçekten pro makeup artistlerden falan da çok güzel olduğunu ve makyajı inanılmaz uzun ve iyi sabitlediğini duydum ve onu çok denemek istedim ve hani kesin alacağım kafasındaydım ama oturup düşündüm. Dedim ki Lara, yani makyajını o kadar uzun tutmana gerek olacak bir rutinin yok şu an. Makyaj yaptığında o kadar uzun suratında tutmuyorsun. Öyle olduğunda da zaten hani o Wet n Wild'ın spreyi yeterli olur. Hani o da işlevini yapıyor. Charlotte Tilbury'ninki bence tabii ki de çok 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 daha iyidir. Ama ne kadar gerekli, kendime bunu sordum. Yani yılda birkaç kez gerekli olacak diye gidip Charlotte Tilbury'den sprey almama gerek var mı? Hayır. Bunu aklımda bulundurarak almıyorum sprey. Bu arada benden görmek istediğiniz videolar varsa lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Çünkü bazen haftada 2 kere video çekince fikirlerim tükenebiliyor. Mesela Kelly Gooch var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Ben çok seviyorum, yabancı bir YouTuber. Haftada 4 kere video yüklüyor ve nasıl yapıyor bilmiyorum. Yani haftada 4 kere nasıl video yükleyebiliriz? Nasıl fikirlerin tükenmiyor? Bravo sana. Onu tebrik ediyorum ama benim arada tükeniyor. Tükendiği dönemler oluyor, olmuyor falan filan. O yüzden benden görmek istediğiniz içerikler olursa ve eğer çekebileceğim tarzda bir içerikse lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Çekerim. Onun dışında umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve öpüyorum.